Ölünün üzerine bıçak mı koyuluyor? Böyle bir şey var mı? Siz hiç yaptınız mı?
İnsanoğlu öldüğünde ruh bedenden çıktıktan sonra onların gözleri kapanılır. Ağız kapatılır, çene bağlanılır. Sonra ayak parmakları birleştirilir, ayak parmakları bağlanılır. Sonra karnına bir demir parçası koyulur ki karnı şişmesin diye. O karnı şişmesin diye koyulan demir parçası ölü yıkama gideceği ana kadar üzerine kalır. Beden biraz soğu, sıcaklığı gidinceye kadar üzerinde kalır. Sıcaklık kaybolduktan sonra o demir parçasının alınmasında, ağzının çözülmesinde, ayak parmaklarının çözülmesinde beis yoktur. Şayet insanoğlu öldüğünde çene bağlanmazsa ağız düşük kalıyor. Çene ağızdan ayrık kalıyor. Gözler açık kalıyor. Sonra ayaklar ayrık kalıyor ki hoş bir görüntü olmuyor. Hoş olmayan görüntüyü engellemek için gözleri kapatılır. Çene bağlanır. Karnının şişmesi için de demir parçası koyulur ki karnı şişmesin diye. Ayakları ayrı kalmasın, ayaklar da bağlanır, düz sütun gibi dursun diye. Yıkama esnasında bunlar tek tek ayrılır. Yıkandıktan sonra ayağını bağlamaya gerek yok. Çenesini bağlanmaz, gözü kapatılmaz, saçları taranmaz, efendim karnına tekrar demir koyulmaz. O şekliyle beraber.